Serseriler var.
Kaç kişi?
Sadece birkaç kişi. Denemek ister misin?
Emin misin?
Bugün iyi günümdeyim.
<laughs>
Şu tabelayı gördün mü? Kırmızıyı. Onu vurmaya çalış. Saklandıkları yerden böyle çıkarabilirsin. Daha yukarı nişan al. Mermiye düşme payı bırak.
Anladım.
İşte böyle.
Ses onları çekiyor.
Yani zaten devriyedeyiz. Temizlik zamanı.
Siktir.
Merminin düşüşünü de hesaba katmalısın. İşte böyle. Birkaç tane daha.
İşte bu. Bu şeyi sevdim.
Kaldı iki. Hepsi bu kadardı. Devam edeceksen bu tarafta biraz daha vardır.
<laughs> Pekala. Nereden geliyor bunlar?
Sürüler kışın bu bölgeden geçmeyi seviyor. Arkalarında da hep birkaç serseri bırakıyorlar.
Her yıl aynı rotayı mı izliyorlar?
Bir anlamda göç ediyorlar.
Hmm. Olay ne peki?
Yani barometrik basınç belirli bir seviyeye ulaştığında aman be nereden bileyim ben. Kulübenin oraya bak. Bana kalırsa aşağı doğru gidiyorlar.
Neden?
Hmm. Ölü hayvan. Şu pikapın oraya bak. Oradaki geyiğe üşüşmüş gibiler. Acıkmış olmalılar. Yeteneklisin.
Ne sanmıştın?
Güzel. Üç tane saydım. Bir işi kaptın sen.
Evet.
İki tane daha var. Etkilendim. Temiz gibi. Eminim burada da vardır.
Telesiyejin orada bir şey mi var? İleriye doğru bak. Şu teleferiklerin altına. Kulenin orada. Gördün mü? Hiç acele etme. Seviyorlar bu çınlamayı. Ellerine sağlık. Birkaç tane daha. Bunu Joel'a anlatmam gerekecek.
Ah.
Acele etme. Alışacaksın.
Hadi ama.
Umarım Joel yahniyi karıştırmıştır. Gerçi bence unuttu ve dibi tuttu. Öldürme de çok iyi ama yemek konusunda berbat. Joel her konuda böyleydi. Ben etrafta başka göremiyorum.
Evet ben de.
Pekala, gidelim hadi. Belki Joel dönmüştür.
Olur.
Tüfeği alayım.
Ey çok sağ ol. Tam ihtiyacım olan şeydi.
Ne demek? Hanımlar önden. Bir şey söylemek bana düşmez ama Joel endişeleniyor.
İyi de endişelenecek bir şey yok ki.
Olmadığına eminim. Ama onunla konuşmazsan bir şeylerin ters gittiğini düşünecek.
Konuşuyorum zaten.
Merhaba ve hoşça kaldan fazlasını söylemen gerekiyor ama.
<sighs> Tamam, denerim.
Ateş eden sizdiniz değil mi?
Birkaç başıboş işte. Ellie silahımın dürbününü denedi.
Beğendin mi?
Evet, hoşuma gitti.
Ah.
Bakıyorum da gitarın tellerini değiştirmemişsin.
Değiştirmem mi gerekiyordu?
Evet, şey... Yeni tel ayarlayalım. Olur mu? <clears throat>
İleride bir müzik dükkanı var. Gitar malzemesi de vardır. Zaten o bölgeye çoktan uğramamız gerekiyordu. Burası bana emanet.
Ne dersin ufaklık?
Olur.
Duydunuz zilin sesini.
Gelmek istemiyor musun?
Hadi yürü bakalım. Joel bekliyor.
Tamam. Gidelim.
Pekala. Gel hadi ufak. Ee, Tommy ile dışarıdayken bir şeylere rastladınız mı?
Tepedeyken birkaç tane gördük. Ya sen?
Ee, aslında bir evde iki koşucu buldum. Jesse senin bu grup devriyelerinde çok başarılı olduğunu söylüyor. Hatta eşli devriyeler için teklifte bulundu. Bence bu iş için hala biraz ufaksın.
Neredeyse herkesten daha iyi nişancıyım. Ve şu yeni alınanlardan da çok daha fazla tecrübem var.
Bak, eğer hazırım diyorsan sana güveniyorum.
Tamam. Sağ ol.
Ama daha kısa güzergahla başlayacağına söz ver. Yani gidişatı bir görelim diyorum.
<laughs> Pekala.
Şu sevdiğine Savage Starlight çizgi romanlarını hatırlıyor musun?
Evet.
Geçen gün Tommy ile okulda dolaşırken birkaç sayısına denk geldim.
Beğendin mi peki?
İşin aslı pek benlik değiller gibi. Doktor Daniela Starr oldukça
O bir vahşi.
ölüm kalım maçında Kaptan Ryan'a yaptığı şey. <laughs>
Evet. Yani kesinlikle hak etmişti.
O kaçışları okuyucuyu acayip şaşırtıyor.
<laughs> Çok komiksin.
Müzik dükkanı şu tarafta. Atları burada bırakmak zorundayız.
Evet. İyi fikir. Bak Shimmer, yaramazlık yok, kızarım.
İşte o müzik dükkanı.
Evet, gördüm.
Kaldırayım mı?
Bana bırak. Ee, bence buradan gidemeyiz gibi.
Ne? Kahretsin. Eskiden yüzüp geçebiliyorduk.
Tamam, peki ne yapıyoruz?
Bana uyar diyorsan otelden geçmeyi deneyebiliriz.
Bana uyar tabii.
Kahretsin.
Burada giriş olabilir. Sence buraya sığar mısın?
Eh, bir deneyebilirim.
Dikkatli ol.
Tamam. Ben geçtim. Bekle.
Pekala.
Buyurun.
Ne haber?
Etkilendin mi?
Hayır. Fazla cılızsın. Biraz yemek ye.
Rica ederim.
E, gel. Galiba bir geçiş var ama spor görüyorum. Maskeni tak.
Ah, mecbur muyum? Sadece biz varız.
Ya biriyle karşılaşırsak?
Of, peki, tamam.
Akıllıca davranmalısın. O maskeyi takmazsan nihayetinde hiç olmayacak biri karşına dikiliverir.
Öyle bir şey olmadı.
Başka birine falan anlatmadın değil mi? Mesela Jesse'ye, Dina'ya.
<laughs> Tabii ki hayır.
Tamam, iyi.
Daha önce buraya gelmiş miydin?
Hayır, sokaklarda turluyorduk. Aslında bir göz atmamız gerekiyormuş.
Olabilir.
Hı, vurulalı çok olmuş gibi.
En son devriye buraya ne zaman geldi?
Emin değilim.
Bu bizden biri mi?
Hayır. Jackson'da kaybolan tek insanlar geçen seneki gençlerdi. Bu biraz fazla yaşlı. Tesadüfen girmiş olabilir.
Devriyedeyiz değil mi?
Tamam. Hadi indirelim. Koşucu geliyor. Sağ tarafta. Hastalıklılar balkondan geliyorlar. Hazırlan. Hadi buraya. Yukarı bak. İkinci kat. İşte. İndirdim. Hastalıklı.
Joel, sanırım hallettik.
Galiba. Çok iyiydin evlat.
Peki, bugünlük şu tel işini ertelemeye ne dersin?
Doğrusu lafı ağzımdan aldın. Ama sanırım artık tek çıkışımız ilerisi. Bence bir deneyebiliriz gibi he?
Önden buyur.
Gel.
Ah, siktir.
Kıl payı atlattık.
Evet. Ama iyi iş çıkardık.
Hem de nasıl.
Sen iyi misin?
Çok yaşlı olmam dışında mı? Güzel bir uykunun iyileştiremeyeceği şey yoktu.
Buradan gitmek istiyorum. Ne yapıyorsun? Ya orada iki şişkin varsa ne yapacağız?
Bir şey olmaz. Spor tehlikesi yok.
Uf, ne çatışmaydı ama değil mi?
Bu taraflarda pek şişkin görmüyoruz.
<laughs> Aynen. Jesse ve Dina olan biteni duyunca kafayı yiyecekler.
O ikisi arasındaki mevzu ne? Sevgililer değil mi?
Aa, gibi gibi. Neden?
Jesse'nin senden bahsedişini duydum.
Hayır, Jesse ile sadece arkadaşız yani. <laughs>
Hadi hadi hadi. Ben böyle şeylerden çok iyi anlarım.
Bunu pek anlamamışsın.
Göreceğiz.
<laughs> Boşuna heveslenme.
Buradan geçebilir misin? Neymiş gördün mü?
Evet. Hallettim.
Ellie!
Sakın. <sighs> Sağ ol.
Önemli değil.
Hey Joel.
Ha.
Sanırım onlar. Geçen sene kaçan çift.
Sanırım evet.
Jackson harika bir yer ama dışarıdaki insanların acı dolu hikayelerini duymaktan usandık. Hayat kurtarmak istedik. Niyetimiz iyiydi. Sürünün tekine denk gelmemiz bir saati bulmadı. Isırıldık. Onlara dönüşeceğimize canımıza kıyalım dedik. Yakınlarımıza üzgün olduğumuzu söyleyin. Sevgiler Adam ve Sydney. Onu vurdum. Kendimi öldüremedim. Ödlek herifin tekiyim. Adam.
Tanrım.
Bağışıklıkları olsaymış.
<clears throat> Pekala gidip Tommy'yi alıp şu cesetleri Jackson'a götürelim. Hadi.
Ateş böceklerinin hastanesinden sonra benim gibi onlarca insan olduğunu söyledin.
Evet. Öyle dediler.
Bağışıklığı olan biriyle hiç karşılaşmadım. Ya sen?
Belki saklıyorlardır. Senin gibi.
Öyle mi dersin?
Şu an gerçekten bunun sırası mı?
Sırf o ateş böceklerine ulaşabileyim diye koca ülkeyi aştık. Onlara soracak tonla sorum vardı. Niye beni oradan baygın haldeyken çıkardın ki?
Çünkü testlerini tamamladılar. Ve bir işe yaramadıklarını anladığımda oradan çıktık.
İşe yaramadıklarını nereden biliyorsun? Belki azıcık daha sabretseydin bir şeyler bulabilirlerdi.
Ellie. Ellie. Tedavi falan yoktu. Onlar ya da başkası için yapılacak hiçbir şey yoktu. Biliyorum böyle olmasını istemezdin. İnan bana ben de istemezdim. Ama durum bu. Şu çocukları ailelerine ulaştırmalıyız. Başka bir konu yoksa tabii.
Yok.
Güzel. Hadi.